Merhabalar, bugüne kadar narsizme dair farklı bilgiler paylaştım sizlerle. Ancak narsizm denilince bazen akla otomatik olarak kendini üstün gören, böbürlenen bir insan prototipi gelebiliyor. Halbuki narsizm de tıpkı diğer ruh sağlığı durumlarında olduğu gibi bir yelpaze aralığında çeşitli şekillerde ortaya çıkar. NPD diyeceğim, yani narsizm teşhisi konan iki kişi düşünün. Bu iki kişi birbirinden önemli, farklı davranış şekilleri ve duygulara sahip olabilir. Her ne kadar DSM-5 NPD'ye dair bir tane spesifik teşhis koysa da ben bugün toplumda görülen 14 farklı narsizm modelini anlatacağım. Birincisi overt, yani açık narsizm. Açık narsistler ilk akla gelen narsizm çeşididir. Büyüklenme sergilerler, başarılarını abartırlar, başkalarını etkilemek için tasarladıkları faaliyetleri kullanmayı önemserler. Balon egoları kendilerinin diğerlerinden daha özel ve daha değerli olduklarına içtenlikle inanmalarına yol açar. Dahası başkalarında hemen işaret etseler de kendilerinde herhangi bir hata veya eksikliği kabul etmekten acizdirler. Açık narsizme tipik olarak dikkat çekmek ve böbürlenmeye izleyici oluşturabilmeleri için dışa dönük bir kişilik, sosyal bir kişilik eşlik eder. Açık narsistler çekiciliklerini ve karizmalarını başkalarını kendi büyüklüklerine ikna etmek için kullanırlar. Buna ilaveten empati hissedememeleri, gerçek sıcaklıktan veya uzun ömürlü ilişkilerde olmalarından onları yoksun bırakır. İkincisi covert, yani gizli narsizm. Burada savunmasız, aciz, mağdur kişiler karşımıza çıkar. Örtülü narsistler yoğun duygusal kırılganlık yaşarlar, kronik kıskançlık yaşarlar, eleştiride zorluk yaşamalarına rağmen utangaç, içine kapanık, kendini küçümseyen ve endişeli görünme eğiliminde olan kişilerdir. Kendilerini sürekli olarak başkalarıyla karşılaştırma ve yargılama eğilimindedirler. Bu nedenle genellikle yalnız zaman geçirirler. Üçüncüsü hypervigilant, yani aşırı tetikte olan narsizm. Hypervigilance tehditlere karşı sürekli tetikte olma ihtiyacını yansıtır. Bu özelliği narsizmle birleştirdiğinizde her zaman başkalarından gelen eleştiri ve aşağılama işaretlerine tetikte olma, odaklanma şeklinde sonuçlanır. Aşırı temkinli olan bu narsizm şeklinde bu kişi reddedilmekten aşırı derecede korkar. Hypervigilant narsistler olası saygısızlık ya da aşağılama ipuçlarına aşırı odaklı olduklarından, dikkat kesildiklerinden dolayı sürekli eleştirildiklerine inanırlar. Bu nedenle de sosyal ortamlarda rahatlayamazlar. Sosyal kaygısı aşırı derecede bu kişiyi sosyal ortamlardan alıkoyar. Diğer insanların ilgisini ve övgüsünü hak ettiklerini düşünürlerken sosyal ortamların reddedilme riski bunların kaldırabileceği bir durum değildir.
4. Büyüklenmeci narsist modeli. Üstünlük, kendini beğenmişlik, başkalarının zamanını dikkate almama kalıpları vardır. Bu özellikler NPD'si olan birçok kişi arasında yaygın olsa da bu kendini beğenmişlik, bu narsizm noktasında ciddi bir abartılmış durumdadır. Standart NPD'ye göre daha iddialı, daha dışa dönük ve daha sömürücü olabilir bu kişiler. Kendini beğenmiş narsistler yeteneklerine ve zekalarına çok güçlü bir şekilde inandıklarından dolayı uzmanlara ve hiyerarşide üstlerine karşı güçlü bir güvensizlik sergileme eğilimindedirler, itaatsizdirler. Kendi amaçları ve yetenekleri ve kimlikleri hakkında yanlış ve abartılı inançlar beslediklerinden dolayı kendi ailelerine, evlerine, işlerine aşırı ihtişam katmak, gösteriş geliştirmek idealleri arasındadır. Teşhirci narsizm beşincisi, ilgi odağı olmak, party person denilen, başkalarının hayranlığını arzulayan, fark edilmek için büyük çaba sarf eden, sahnede olmayı seven insanlardır. Kendilerinin olduğuna inandıkları kadar insanların da onların muhteşem olduğuna inandıklarını düşünürler. Teşhirci narsistler başkaları nasıl giyineceklerine, ne yapıp yapmayacaklarına, ne giyip ne giymeyeceklerine dair daha bir doğru olursa adab-ı muaşeret fikri verirler. Ortamdaki her karakteri kontrol etmek isterler. Ek olarak başkalarının onları kendilerini gördükleri kadar özel ve değerli gördüklerine de tamamen inanırlar. Bu kişiler teşhirci oldukları için insanların özel bilgilerini teşhir etseler de, zarar verseler de pişmanlık duygusuna sahip değillerdir. Altıncısı cinsel narsizm. Cinsel narsistler kendi cinsel tatminlerine ve ihtiyaçlarına öncelik veren kişilerdir. Cinsel partnerleri için empati eksikliği, abartılı bir cinsel saygı duygusu sergilerler. Cinsel performansları için sık sık övgü beklerler ve istedikleri zaman, istedikleri yerde seks yapma hakkına sahip olduklarına inanırlar. Bir narsistle seks başlangıçta romantik ve tutkulu olsa da eşlerini genellikle bu şekilde çekseler de tek taraflı, işlemsel, yani kendilerine servis sağlayan ve hatta bir süre sonra saldırgan hale gelebilir. Fiziksel yakınlığa değer veriyor gibi görünseler de cinsel performanslarına büyük bir güven duymaları nedeniyle duygusal yakınlık verme ve de alma noktasında aslında güçsüzdürler. Çünkü kendi içlerinde iç güvensizlik yaşarlar. Yedincisi kinci narsisist. Bu kişiler reddedilmeye aşırı duyarlıdırlar. Kişisel olarak algılarlar. Herhangi bir şekilde reddedilmeye ya da kırgınlık oluşturmuş şeyleri tekrar tekrar hatırlarlar. Diğer insanları hızlı çıkışlarıyla korkutmaya çalışırlar. Kinci narsist davranışı birinin kariyerini veya itibarını sabote etmeyi, narsist bir öfkeyle karşılık vermeyi, şantaj yapmayı, birinin arkasından konuşmayı içerebilir. Kinci narsistler yaşadıkları kırgınlıktan dolayı özür Dilense bile kendilerinden karşıdaki kişiye kinlerini bırakmak istemeyebilirler. Çünkü bu kin onların narsistik egosuna servis sağlar. Sekizincisi malignant, yani kötü niyetli narsisizm. Hem NPD hem antisosyal kişilik bozukluğu gösteren kişilerdir bunlar. Yani bu iki bozukluk kendini başkalarını kullanmaya ve sömürmeye meyilli insanlardır. Başkalarına kötü muameleden zevk alabilen insanlardır. Tipik NPD'ye sahip olanlara oranla zamanla daha fazla bozulmaya, ilişkilerde zorluk yaşamaya ve tedaviye kötü yanıtlar verme olan insanlardır. Antagonistik narsisizm dokuzuncusu. Bu kişiler son derece itici bir kişilik sunarlar. Narsisizmin çekiciliğinden yoksundurlar. Bunun yerine genelde hak iddia etme, kibir, empati yoksunluğu, başkalarının iyiliğini umursamama gibi daha nahoş özellikler, antisosyal özellikler sergilerler. Düşmancıl bir kişiliğe sahiptir. Yorumların en kötüsünü varsaymaya, gerçek ya da hayali olarak diğer insanları küçümsemeye, öfkeye dair bir yönelimleri vardır. 10.'sü somatik narsisizm, yani fiziksel olarak bedenlerini algılamalarındaki bir üstünlük, bir yetki, bir öz değer duygusu taşıyan kişilerdir bunlar. Figürlerine çok önem verirler, fiziksel alanlarını çok iyi kullanırlar, çok fittirler, kendi güçlerine ve zindeliklerine aşırı derecede önem verirler. Görünüşlerine takıntılı olup başkalarının görünüşünü eleştirerek o altta yatan iç güvensizlik ve düşük öz saygıyı gösterme eğilimindedirler. Somatik narsistler ayrıyeten cinsiyetten dolayı da üstünlük hissedebilirler erkek oldukları için falan. Cinsel narsistlerde olduğu gibi somatik narsistlerde öz değer oluşturması için seks gerekli değildir. 11.si cerebral, yani entelektüel narsistler. Bu kişiler işte iyi okumuş, uzman olarak algılanan, narsist kürsüsünü de bu şekilde oluşturan kişilerdir. Bu narsistler ben merkezci olan, zekalarını başkalarına karşı kullanan, bilgileriyle övünen, başkalarını aşırı derecede düzeltme, başkalarının entelektüel yeteneklerini küçümseme eğiliminde olan kişilerdir. Entellektüel narsistler genelde zeki olsalar da sıklıkla gerçekte olduğundan daha fazla eğitimliymiş gibi görünmeye çalışır. Bu da iç güvensizliklerini maskelemek içindir. 12 manevi narsisizm, yani dindar narsizm de diyebiliriz. Bununla alakalı daha detaylı bir video yapmıştım. Dini diğer insanları kontrol ve manipüle etme ve etkileme için kendi narsistik tedarik depoları olarak kullanırlar. Diğer insanları utandırarak, korku tellallığı yaparak ya da narsist gaslight yoluyla yönetmeye çalışırlar. Konuşmalarına maneviyat ve inanç getirirler. Manevi yaklaşım eksikliği nedeniyle diğer insanları eleştirirler. Kendi bakış açılarının desteklenmediği, kendi örneklerinin görmezden gelindiği durumlarda da kendilerini haklı çıkarmak için kutsal metinleri kullanırlar.
13 is communal narsizm, yani toplumsal narsizm. Kendilerini böyle abartılı algılayan kişilerdir. Olağanüstü bir potansiyele ve yeteneğe sahip olduklarına inanırlar. Genellikle kendilerini gezegendeki en iyi dinleyiciler, en iyi yardımcılar, en iyi sosyalleştiriciler, en iyi hayırsever insanlar olarak düşünürler. Gerçekte oldukça ikiyüzlüdür çünkü odaklarının çoğu kendi içsel ihtiyaçlarını karşılamaya dönüktür. Bunun için hayır yapar gibi görünürler. Hani el iyisi, ev ayısı denilen model diyebiliriz. 14.sü de sağlıklı narsizm. Kulağa tezat gibi gelse de sağlıklı narsizm geliştirmek hepimiz için faydalı olacak bir şeydir. Gerçekliğe dayalı güçlü bir özdeğer duygusuna sahip olmak, sağlıklı, mutlu, kendine güvenen bir yetişkin olma sağlıklı narsizm ile beraber gelir. Sağlıklı narsist kendi ihtiyaçlarını kabul edip öncülleştirebilir ve bu konuda kendini suçlu hissetmez. Başarılarını başkalarıyla paylaşabilir ama bunu başkalarının beğenisini kazanmak için yapmaz. Sağlıklı narsistler özgüvene sahiptir ve dayanıklılık ve sebat sergilerler. Diğer insanları kendilerine çekerler ama bunun için karizmaya, gösterişçiliğe veya işte al gülüm, ver gülüm fonksiyonel davranışlara ihtiyaç duymazlar. Özgüvenleri, sağlıklı sınırları, kendini geliştirmeye bağlılıkları ve kendilerinin ve başkalarının ihtiyacına değer vermeleri onları diğer insanların tanımak isteyeceği bir insan yapar. Peki sen bu 14 çeşit narsizm modeli ile alakalı neler paylaşabilirsin? Hangileriyle şimdiye kadar karşılaştın? Hangilerini kendinde gözlemledin? Bizlerle yorumlarda paylaş. Kendine çok iyi bak. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla görüşmek üzere. Selamlar.